Selam millet. Eğer kendinizi sürekli kötü hissediyorsanız ve nedenini bilmiyorsanız, Break Time Poptoshatic belki de basit bir üzüntüden fazlası olabilir. Depresyon herkesin başına gelebilir. İşte dikkat etmeniz gereken bazı işaretler. Sürekli bir üzüntü hali, sevdiğiniz şeylere karşı ilgi kaybı, iştahta veya uykuda değişiklikler ve umutsuz veya değersiz hissetmek. Ruh sağlığımız hakkında konuşmanın normal olduğunu unutmamak çok önemli. Yardım istemek, zayıflık değil, güç göstergesidir. Bir arkadaşınızla, ailenizden biriyle veya bir uzmanla konuşabilirsiniz. Unutmayın, yalnız değilsiniz ve her zaman yardım alabilirsiniz. Kendinizi tanıyın. Yardım istemekten çekinmeyin ve bu konudaki ön yargıları birlikte yıkalım.